Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model buldum. Onun anlatımını yapacağım inşallah. Hemen arkadaşlar ip numaralarımı şöyle göstereyim. Arkadaşlar ip numaralarım ve makasım. Bu malzemelerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan temin edebilirsiniz. Güven, güvenilir bir sayfadır. Evet arkadaşlar, yazmam da öğren bayandı. Hemen zürafamı hazırladım arkadaşlar. Böyle zürafamı hazırladım. Şuradan başlıyorum anlatmaya. Bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. Buraya geliyorum. Buraya pırpır çalışacağım. Şuradan bir, iki, son pırpırımı da büyük bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle parmağımla ayarladım. Bu boyutta bırakıyorum son pırpırımı. Tekrardan dip kısmına bir, buraya bir tane zürafamı yaptım. Tekrardan geliyorum ve iki. Buraya tekrardan üç tane zürafa yaptım ve üçüncüsünün iç kısmına bir tane düğüm attım. Bakın burada büyük yaptığım zürafa, hani pırpırla pardon pırpırla bu şekilde eşit bir şekilde birleştirdim ve buradan iç kısımdan düğümümü yaptım. Hemen aşağıya indiriyorum.
Bu şekilde indirdim. Buraya da iki tane pırpır yapacağım. Bir ve iki. Eşit olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Buraya bir, iki ve üç. Tekrardan buraya bir düğüm atıyorum. Buradan fil dişlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. İki tane yaptım. İki tane zürafamı boş çekiyorum. Hiçbir şey yok. Şimdi tekrardan bu kısma üç tane pırpır yapacağım. Bir, iki, üçüncüyü de yaptım. Tekrardan iç kısmına çalışacağım arkadaşlar.
Buraya büyüğünü yapıyoruz. Büyük pırpırımızı bakın. Burayla eşit bir şekilde bağladık ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Aşağıya indirdim ipimi. Yanına üç tane pırpır. Bu şekilde alt kısmı devam edecek arkadaşlar. Şuraları da doldurup hemen üst kısmını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, yeşil kısmını bu şekilde bitirdim. Şöyle göstereyim. Buradan hemen üst kısmını size nasıl yapılacağını anlatacağım. İpimi altına aldım. İğnemin çekiyorum. Burayı çok sıkı yapmayın çünkü ipimizi kaydıracağız. Çok gevşekli olmasın. Bu boyutta bir, iki, üç, dört, burayı biraz daha pırpır yapıyorum. Önemli olan pırpırlarımızın eşit boyda olması. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle parmağımı da düzeltiyorum. yedi tane pırpır çalıştım. Hemen buradan şu dip kısmından kesiyorum.
Arkadaşlar bunu da kesmeyin çünkü bakın şuranın daha tok ve kalın durması için alttan ipimi yürütüyorum. Bu da bence önemli. Hemen direkt ipinizi kesmeyin. Buraya geldim. Hafiften çekin. Çok sık yaparsanız oynamaz. Şöyle biraz buradan bir, iki, bir tık boyutunu küçültmem gerekiyor. Buraya geldim. üç, şuradan hemen dört, yedi tane yapacağım. İsterseniz altı ve sekiz tane de pırpır yapabilirsiniz. Ama ben olsam sekiz yaparım. Bu benim model bezim olduğu için yedi tane yapıyorum şu an. Şuradan ipimi sımsıkı burayı yapıyorum. Keserken de dip kısmından kesin. Hiç de bir şey olmuyor. Dikkatli keselim. Evet arkadaşlar, şöyle elimle bir tık şurayı düzelttim. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Ben buralara da pırpırlarımı yapayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Şöyle de göstereyim. Asıl rengi bu şekilde. Gerçekten çok tatlı bir model oldu. Severekten de çalıştım. Bu şekilde modellerinizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum.
Instagram'dan da bana ulaşmak isterseniz Instagram sayfamda Eslem Nur Oyaları, buradaki profilimle oradaki profilim ikisi de aynıdır. Oradan da yazabilirsiniz bana. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi günler.